PC4 Cevaplar'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cihan. Bugün sizlerle yine bir Amarok projesiyle beraberiz. Yanımda 2.0 Styleplus Amarok var. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmenizi, aynı zamanda güncel işlerimizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Yapıcı ve eleştirel yorumlarınızı da videonun yorumlar bölümünden bizlere bırakabilirsiniz. Aynı zamanda yeni Amarok ve yeni Ranger araçlarına neler yapılması gerekir, neler görmek istersiniz, farklı yapılmasını düşündüğünüz, kafanızdan geçen fikirler varsa bizlere bunları yorumlar bölümünden bırakabilirsiniz. Bir sonraki arabamda bunları uygulamayı planlıyorum arkadaşlar. Gelelim arabamıza. Arabamız 2.0 Styleplus Amarok arkadaşlar. Bilindiği üzere benim en sevdiğim renk, çünkü kendi arabamın rengi. Hemen Doğukan şurada kendi arabamı göster. Kapattım. Burada genelde mavi kullanıcıları piyano black detaylandırma istiyor ama biz bu arabada mat siyah detaylandırma yaptık arkadaşlar. Mat siyahla mavinin görünümünü merak eden arkadaşlara da burada bunu görebilir. Arabamızın altında 315 70 17 BF Goodrich'in All Terrain lastiği, Black Rhino'nun 17 inç jantları var. Bu arabada yükseltme olarak arkadaşlar Iron Man'in yine kitini kullandık. Yalnız fiyat performans ürünü olan Iron Man Eco'yu kullandık. Eco nedir arkadaşlar? Arabamızın ön tarafında iki tane sabit televizyon var. Bununla beraber yaylar değişiyor. Arka taraf makas arasına ara kat geliyor. Bu fiyat performans ürünü olarak hem fiyatı daha uygun oluyor hem de aynı zamanda yükseltme veya get yükseltme olarak yükseltme yapmayı düşünen müşterilerimiz için şu an için yönelttiğimiz yeni arabalara yönelttiğimiz sistemler. Çünkü ne demiştik? Kupa yükseltme yapıldığı zaman ön taraftaki kalibrasyon hiçbir şekilde tutmuyor arkadaşlar. Cihaza bağlasak da tutmuyor. Bu arabada da yükseltme işlemini yaptık dediğimiz gibi. Jant lastiğimizi taktık. IPM'e biz ön tarafın arabanın yükseldiğine dair kaydını gerçekleştirdik arkadaşlar. Tamamıyla kalibrasyonu tamamlandı bu arabanın. Sonrasında neyimiz var? Bir RBS'in yan cam rüzgarlığı var. Bir moon visor'ımız var. Panjur içi aydınlatmamız ve ön tamponun altında iki tane offroad led aydınlatmamız var arkadaşlar. Biz de bu arabanın üzerinden mat siyah kaplama istemişlerdi. Bu arabanın tavanını mat siyah kapladık. 2.0'larda ve Pan Americano'larda benim beğenmediğim neydi arkadaşlar? Arka taraftaki roll bar. Arka taraftaki roll barı bu arabada da iptal ettik. O çıtaların üstü yine mat siyah boyandı. Üzerine Maximus Top'un sürülü kapağı var arkadaşlar. Aynı zamanda Max Liner'ın kapak asistanı var. Yeni gelmiş ürünümüz olan Maximus Top'un sızdırmazlık kiti Amarok araçlarınız ve yeni Ranger araçlarınız için de bu arabanın arkasında arkadaşlar. Bunları da size birazdan zaten göstereceğim. Bence böyle çok smooth, çok güzel bir araba oldu. Yani rigidliğini böyle tamamen koruyor. Sonradan bir şey takılmış böyle göze batacak bir şey yok bu arabada gerçekten. O yüzden böyle baktıkça yani çok seviyorum ben bu görüntüyü arkadaşlar. Arabada aslında çoğu şey var ama hiçbir şey yokmuş gibi duruyor. Bu görüntü gerçekten çok hoş. Yeni kamyonet kullanıcılarına tavsiye ettiğim ve tarif ettiğim görüntü zaten bu. Bunun üstüne geçmek için arkadaşlar bence birkaç kilometre yapıp tecrübe edinmesi gerekiyor. Arabamız çok güzel. Arabamızı buradan Muğla'ya uğurluyoruz arkadaşlar. Projelerimiz devam ediyor. Dediğim gibi tekrardan yoğunluk olduğundan kaynaklı olabildiğince çok video çıkarmaya çalışıyoruz. O yüzden bu videolarımız birazcık daha böyle stüdyo ortamında gerçekleştiriyoruz. Çünkü dediğim gibi dışarı çıkıp arabaların testini yapma aşamasında video çekme durumu ters çakışıyor. Bundan kaynaklı bir ufak problemlerimiz bazen olabilir. Bir sonraki projede tekrar görüşmek üzere diyorum. Şimdi sizi arabanın görselleriyle baş başa bırakıyorum. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Hoşçakalın.